Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Dinçer. Bugün arkadaşlar tavuklarımıza kısa bir bakacağız. Gördüğünüz gibi yemlerini daha demin vermiştim. Bakın arkadaşlar tavuklara. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bakıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sadece tavuklarıma bakacağım bugün. Şöyle gördüğünüz gibi şuradan çekiyorum. Tavukların haberi yok gene. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu kel babayı çok soranlar olmuş. Yani Instagram'dan. Evet arkadaşlar. Instagram'da soranlar olmuş. Mehmet'in hayvanları 4455. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şurayı kapatalım. Şöyle gördüğünüz gibi açık. Şöyle gördüğünüz gibi şu üçlümüz de burada takılıyor. Hintimiz de işte buralarda. Sabahleyin kavun kabukları attım. Evet arkadaşlar, belki şuraya hindilere kümes yapabilirim. İki tane daha küçük bir tavuk alacağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hintimizi. Bir arkadaşımız kanadını göster demiş. Yani o da Instagram'dan. Ayağıma dokunmuş. Tırnaklarını görüyorsunuz, uzamış. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yerleri serin. Şurası olmasaydı dışarı çıkmazlardı. Renkli dünyamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Renkli dünyam işte. Artık arkadaşlar horozumuzun yeni adı Hacı. Hacı Dayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dişilenmişler. Yumurta yok. Instagram'dan çok soranlar olmuş. Hint ne zamandır yumurtlamıyor demiş. Yumurtluyor mu Hint'in demiş. Arkadaşlar yumurtladı. Yumurtlamayı kesti nedense. Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun ve desteklemek için abone olup ve like atın. Diğer videolarda herkesle görüşmek üzere.